Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle SMLİNG XCORP 2'nin Part 2'sini çekiyoruz. Arkadaşlar en son şuradaki güvenlik anahtarını almıştık. Ay. Şuradan aşağı ineceğiz. Bu kapıyı açacağız herhalde. Bu kapı mı? Ha, yok, bu kapı değil. Onun için bilim insanlarını kurtaracağız. Bu. Aç. Arkadaşlar maskeyi buradaki maskenin üzerine tıklayarak takacağız. Buraya geldiğimizde burada bir tane süre başlatılacak. Buna tıklayacağız. Ben şimdi arkadaşlar birazdan yine geleceğim. Arkadaşlar tamam, süre doldu. Dolduktan sonra levyeyi alacağız. O süreyi doldurmadığımız sürece levyeyi alamıyoruz. Levyeyi alıp ne yapacağız? Onu da söyleyeyim. Buradan yukarı çıkıyoruz. Evet. Arkadaşlar bu videoda bitiririz inşallah oyunda. Ben bu oyunu zaten video çekmediğim zamanlar iki kere bitirmiştim. Oyun güzel arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bunların gitmesini bekleyeceğim. O zamana kadar arkadaşlar tamam, onlar da gitti. Şimdi levyeyi açacağız. Arkadaşlar ben de ikide bir durduruyorum çünkü videonun çok uzun olmamasını istiyorum. Çok uzun olunca da işte YouTube'a göndermek için 16 dakika falan olunca telefon numarası istiyor. Benim daha telefon numaram yok arkadaşlar. Ondan ben de öyle olunca gönderemiyorum. O yüzden videoları yani 14 dakikadan fazla yapmıyorum. Ne yapacağız? Ha, aşağı atlayacaktık ya. Açacağız bu kapıyı yine. Buraya geldik. Şimdi bir saniye bu arkadaşlar. Bunun üzerine tıklayacağız. 3 tane özel bitki diyor. Bunları aşı yapmak için onlara vereceğiz. Özel bitkiler ne, hangileri? Yani onu size göstereyim hemen. Bunları açacağız arkadaşlar. Bunda olmuyor. Şunda olabilir. De ama onda da değil. Herhalde bunda zaten. Evet. Özel bitkiler böyle oluyor. Dönüyorlar. 3 tane lazım. Burada bir tane daha özel bitki yok. Sonra çıkacağız. Burada da bir tane bunda mı? Arkadaşlar bu arada buralara girerken maske takılı olması lazım. Yoksa ölüyoruz.
O zaman öbüründe. Ha. Bunu da arkadaşlar bu şuradan gözüküyor özel bitki. Bu. Arkadaşlar oyun birazdan biter herhalde. Ha. Arkadaşlar sonra da gideceğiz. Nereye gidecektik? Ha, burada. Burada mıydı? Bakalım. Bunda değil. Şu tam burada herhalde. Evet, orada biraz gözüküyor. Bir tane daha özel bitki var. Kocaman o. Sonra onları toplayıp vereceğiz adama. Bu yerde. Bunu da aldık. Gideceğiz adama vereceğiz arkadaşlar. Buradan aşağı atlayalım be. Arkadaşlar ben abi videoyu durduruyorum. Yeniden geleceğim. Arkadaşlar burada bir tane bilim insanı var yine. Zaten Eriksen'i. Buna o 3 özel bitki üzerine tıklayınca veriyoruz. Bu da bize aşının kağıdını veriyor. Herhalde aşının kağıdı. Arkadaşlar biz de gideceğiz şuraya. Gösteririm şimdi. Bir çıkalım. Çıkak. Hı. Arkadaşlar bu arada buradan aşağı düşerseniz ölüyorsunuz. Onu söyleyeyim. Buraya. Yani eşya birleştirme yeri. Ricard'ın olduğu yer. Arkadaşlar ben hemen Ricard'ın olduğu tarafa gireceğim. O zaman videoyu durduruyorum. Gidince açacağım. Arkadaşlar Ricard'ın oraya geldim. Şey diyeceğiz. Aşı silahı yap. Özel silahı alacağız. Sonra oraya yine gideceğiz. Oraya gidince açacağım. Arkadaşlar tamam. Geldim buraya. Şimdi asansörle aşağı ineceğiz ama üzerine düşmeyelim. Nerede düşmedik, tamam. Şimdi bu silahla bunu öldüreceğiz. Gelsin bakalım. Nerede? Ha bu. Ve bir gülsene sen şurada. Öldü. Tamam. Ağzını burnunu kırdık hemen. Nerede? Top. Ha. Şimdi bunu almamız lazım.
Arkadaşlar bu oyunda bir tane herhalde yani bir sorun var herhalde. Çünkü arkadaşlar oyunu bitirdiğimizde oyun bitti, yani game over olarak diyor. Size göstereceğim orayı da. Ben nereden baktıysam hep öyle. Buraya gitmemiz lazım. Bu da bir sorun arkadaşlar herhalde. Çünkü oyun hiç kazanılmıyor. Öyle bir şey var. Arkadaşlar şimdi yapmamız gereken gideceğiz. Harry'e tıklayacağız. Çekirdeği getir falan diyor. Arkadaşlar biz aslında şu an çekirdeği verdik herhalde. Bir eline doğru tıklayalım. Getirdik ki. Arkadaşlar anladım. Biz o düşmanı öldürmeden önce tıklayacağız herhalde onu Harry'nin üzerine. Ondan sonra onu öldürüp öyle yapacağız herhalde. Buraya gideceğiz artık. Size göstereceğim arkadaşlar. Ben bazı yerlerden izledim de. Her zaman aynı oluyor. Hep game over diyor. Böyle diyor. Böyle gösteriliyor. Ama arkadaşlar size bir şey daha göstereceğim. Burada yeni bir şey daha eklenmiş. Oynadı, çok yakında yeni görevler geliyormuş. Arkadaşlar. Ben oyunu sevdim. Yani güzel bir oyundu. Oyun bitti diyor. Neyse arkadaşlar, bu videoda o zaman bu kadar olsun. Videoyu like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bu arada abone olmak ücretsizdir. Bunu da söyleyeyim. Bay bay.